AK Parti tam kadro sahada yeni ekonomi modelini sokak sokak, kapı kapı dolaşıp anlatıyorlar. AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın ve AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, teşkilat üyeleriyle birlikte esnaf ziyaretleri gerçekleştirdi, vatandaşlarla bir araya geldi.
Seccade işlerdik bunlardan.
Aynen, seccade kumaş.
Değil mi? Devam değil mi?
Devam.
Seccadeli kumaş.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Partinin oradayken iyi.
İzzet Baysal Caddesi'nde ziyaretlerde bulunarak yeni ekonomi modelini anlatan Aydın ve Güner'e AK Parti Merkez İlçe Başkanı Kazım Konak, Teşkilat Başkanı Ramazan Zengin, İl Yönetim Kurulu üyesi Ufuk Karadağ ile Gençlik Kolları eşlik etti. Türkiye'nin ekonomi modelinin faydaları nedir ve neler kazandıracağını anlatan broşürleri de esnaf ve vatandaşlara dağıttılar.
Seçtiğimiz nerede benim?
Ziyaretlerin ardından açıklamada bulunan AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, yeni ekonomi modelini değerlendirdi.
Ülkemizin üzerinde e, yaklaşık üç aydır, son üç ayda özellikle e, algı operasyonlarıyla özellikle de döviz kurlarını e, kullanarak bir algı operasyonu yapıldı ve e, tabiri caizse vatandaşımızın e, hani kefen parası diye tabir ettiğimiz insanlar Türk parasının değersizleşeceğini düşünerek bu noktada e, bir şeyler yapmaya çalıştılar e, bu algı operasyonları vesilesiyle.
Güner, yeni ekonomi modeli ile ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vatandaşlara seslenişini de hatırlattı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yirmi bir Aralık Pazartesi günü yeni ekonomi modeliyle alakalı e, yine vatandaşımın yanındayım. Bugüne kadar olduğu gibi yirmi yıldır AK Parti iktidarı e, yine vatandaşın yanındadır. Hem sosyal devlet olarak hem de ülkenin bundan sonraki gideceği yol, yön ve ekonomi modeliyle alakalı bilgilendirmelerini bizlerle paylaştı. Sonra akabinde resmi gazetede belli bölümleriyle alakalı kararların alındığını hep beraber gördük. Ve o gece Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşların Sayın Cumhurbaşkanımıza güvenini bir kez daha hep beraber hissetmiş olduk. Ve döviz kurları üzerinden yapılan operasyonda da yaşananlar ortada, döviz kurlarının bugün geldiği noktayı da hep beraber seyrediyor, görüyoruz. Buradaki öznemiz şu, yeni ekonomi modeliyle alakalı biz sahadayız. Bunu hemşerilerimize, bulabildiğimizde esnaf arkadaşlarımıza, yine kadın kolları ve gençlik kollarımızla hanelere Sayın Cumhurbaşkanımızın o akşam ilan ettiği yeni ekonomi modelini yazılı hale getirdik. Bir broşür haline getirdik. Bu broşürü de onlara vererek tekrar bu konudaki görüşlerini istiyoruz.
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yoğun bütçe mesaisinin ardından Bolu'ya gelerek teşkilatlarıyla sahaya indi. Esnaf ziyaretlerinin akabinde kısa bir değerlendirme yapan Aydın, ekonomik savaşın Kurtuluş Savaşı'nda olduğu üzere milletle kazanılacağına işaret etti.
Evet, yoğun bir bütçe döneminin ardından bir hafta daha çalıştı meclis, son yasayı da çıkarttık. E, tatil dediğimiz bu aşamada Tabii biz her zaman olduğu gibi yine Bolu'dayız. Teşkilatımızla beraber hamdolsun birlik beraberlik içinde vatandaşlarımızla hemhal olmaya dün olduğu gibi bugün de devam ediyoruz. Ve e, bunu hani canı gönülden söylüyorum. E, çıktık şuraya kadar geldiğimiz noktada Cumhurbaşkanımız bir ekonomik kurtuluş savaşı demişti. E, Kurtuluş Savaşı e, milletle kazanılır. Bu ekonomik savaşta da millet, evet AK Parti e, güçlü, dirayetli bir duruş sergiledi. Cumhurbaşkanımız dirayetli bir duruş sergiledi. Lakin buna halkın desteği çok yüksek oranda oldu.
Aydın, esnafı da vatandaşı da her koşulda dinlediklerini aktardı.
Vatandaşımız, esnafımız elbette e, biz yalnızca takdir almak için falan değil. Neyse dert onu dinlemek için zaten sokaktayız, vatandaşımızın yanındayız. Ne söylerse, ne derse başımızın üstünde. Biz e, önce dinliyoruz, notlarımızı alıyoruz, sonra bunları e, iletiyoruz, mecliste iletiyoruz. Bakanlarımız sürekli meclisteler, biz bakanlarımızın yanına gidiyoruz. E, yapılacak daha çok işimiz var. İnşallah bunları yapmaya e, devam edeceğiz. Lakin e, bu e, mücadele aslında yerelde de mücadele edilmesi gereken e, bir mevzu.